Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14 Eylül Pazartesi maçlarıyla karşınızdayım. 3 tane kombine vereceğim arkadaşlar. 10 tane maçım var. Günü şöyle açmadan değerlendireyim. Şu an 5'te 4 gidiyoruz arkadaşlar. Bu kötü değil. Bugün iyi. 5 maçımız daha var. Toplam 11 maç vermiştim ama bir tanesi Rotor Krasnodar maçı ertelenmiş. Yani 10 maç. 5 taneden 4 tanesi tuttu. Diğerleri şu an oynayan bir tane var. Diğerlerini de göreceğiz. Bakalım ne olacak. İlk maçımla başlayacağım arkadaşlar. Lütfen bu videoyu beğenip yorum atarsanız sevineyim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. İlk maçımla başlıyorum arkadaşlar. İsveç liginden Häcken Sirius maçı akşam 8'de başlıyor. Ev sahibi 1.60, deplasman 3.75. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Häcken ikinci sırada. Yalnız tamam Malmö bu ligde çok iyi ama Häcken'in şu an iki tane maçı eksik Malmö'ye göre kıyaslarsak. Yani o yüzden puan farkı bu kadar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki takımın da istatistikleri neredeyse aynı. Sirius son 5 maçında 3 galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet almış. Häcken 4 galibiyet, bir mağlubiyet almış. Beraberliği yok. Galibiyet sayısı bir fazla. İki takım da çok iyi gidiyor. Özellikle Sirius'un maçları daha gollü geçiyor. Ev sahibi Häcken'in son 5 maçında 2 tane maçı üst olmuş. 3-1 ve 2-1. Onun dışında 3 tanesi alt olmuş. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 2.5 üst 1.45. Ben yazdığımda 1.50 idi. Oranımız gene ufaktan değişecek. Diğer maçımız Peru Ligi'nden arkadaşlar. <clears throat> U San Martin Cusco maçı saat 19'da başlıyor. Gördüğünüz gibi U San Martin 17. sırada arkadaşlar. 10 maçta 8 gol atmış. Gol yollarında sıkıntısı var. Cusco 10 maçta 15 gol atmış. Biraz daha iyi gol yönünden puan olarak da. Deplasmanda Cusco'ya 2.15 vermiş arkadaşlar. Ev sahibi 2.45'e oynuyor. Şöyle bakarsak <clears throat> zaten anlaşılır. Ev sahibi son 5 maçında 2 tane beraberlik almış. İkisi de 0-0.
Onun dışında 3 maçı yenilmiş. Yenildiği maçları da çok böyle yani farklı yenilip yani 3'er 5'er gol yemiyor. O kadar da kötü bir takım değil aslında. En azından bir tık daha yükselecekti, çıkacaktı yukarılara doğru. Deplasman Cusco ise 5 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik almış ve bu beraberliklerin ikisi de son maç, son iki maçında. Yani bir düşüş gelir mi, gelmez mi? Bir iki hafta içinde belli olur. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, 1.30'dan ilk yarı gol var. Ursan Martin Cusco maçı. Üçüncü maçımız arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Norveç 1. Liginden arkadaşlar. Stordals Sandnes maçı. Saat 19'da başlıyor. Ev sahibi 2, deplasman 2.45. Şöyle gördüğünüz gibi ev sahibi 23 gol atıp 23 gol yemiş arkadaşlar. 8. sırada 14 maçta hem atıp hem yiyen bir takım. Deplasman da aynı. 14 maçta 22 atıp 26 yemiş. Ama daha fazla gol yemesine, avarajı eksi 4 olmasına rağmen biraz daha kazanmayı bilmiş gibi. Çünkü ev sahibinin 5, deplasmanın 7 galibiyeti var. Aralarında da şöyle baktığımız zaman 5 puanlık bir fark var. Yani Sandnes puan almayı bilmiş kısaca. Şöyle bakarsak arkadaşlar, ev sahibi biraz dengesiz. Yani peş peşe iki tane hiçbir şeyden yok yani. İki hafta üst üste yenilmiyor, berabere kalmıyor, kazanamıyor. Deplasmanda ona benzer bir şey arkadaşlar ama son 3 maçında hiç yenilmemiş. Evindeki maçları kazanıp deplasmanda berabere kalmış. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, 1.35'ten 2.5 üst. Bu kombinemizin oranı 2.50-2.55 yapıyor arkadaşlar. Üçlü bir kombinemiz bu. İkinci kombinemiz Rusya'dan Zenit Arsenal Tula maçı. Bugün benim Rotor Krasnodar maçım ertelendi. Bakalım burada gösteriyor mu? Evet, burada gösteriyor. İnşallah bu da ertelenmez. Çünkü ondan sonra CSK falan oynadı. Şöyle bakarsak arkadaşlar, Zenit 3. sıraya düştü. Maç eksiğiyle kazandığı takdirde gene lider olacak. Çünkü Spartak Moskova bugün yenildi. Bu sene biraz bocalıyor ufaktan ama yani gene bu Zenit belli olmaz. Ev sahibine 1.18 vermiş arkadaşlar. Deplasmanın galibiyeti 8 oran. Şöyle bakarsak arkadaşlar, son iki maçında puan kaybetti. Dinamo Moskova ve Lokomotiv Moskova'ya. Dinamo'ya yenildi. Gol yollarında biraz sıkıntı çekiyor belli. Tabi bu iki maçta deplasmandaydı. Bunu da hatırlatayım.
Şimdi evinde oynayacak. Arsenal Tula çok iyi bir takım değil ama fena maçlar çıkarmıyor. Son 5 maçında bir galibiyet, bir beraberliği var. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, 1.55'ten 2.5 üst. Bir diğer maçıma geçiyorum arkadaşlar. Polonya'dan Rakow, Zaglebie Lubin. Polonya'dan saat 19'da başlıyor arkadaşlar. 1.85'e 2.85 oranlar. Çok yenilikler arkadaşlar. Daha ikişer maç oynadılar. Şöyle görürseniz ev sahibi 3 puan almış. Deplasman 6 puan aldı. Şöyle bakalım hemen. Ev sahibinin bu bir tanesi kupa maçı arkadaşlar. O yüzden öyle gözüküyor. Ligde yenildi bir maçta. Deplasmanda iki maçın ikisini de kazandı. Kupada da her yerde yoluna dolu dizgin devam ediyor. Bu arada Beşiktaş 3 yaptı. Trabzon fena gidecek bu sene, belli oldu. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar, <clears throat> 1.25'ten ilk yarı gol var. Ve ikinci kombinemin son maçı arkadaşlar. Bu da üçlü. Hemen şöyle göstereyim. Yine Norveç 1. Lig'den Ranheim Ulkısa maçı. Bana gece maçları verme diyen arkadaşlar var. İkinci, üçüncü kişi oldu bugünle birlikte. Ya bunun gecesi gündüzü yok arkadaşlar. Yani kafama bu yattığı için bunu veriyorum yani. Bak şu an hiçbiri gecede değil. Hepsi 7'de 8'de oynuyor. Kafama bunlar yattı çünkü. Ya içime sinmeyen bir maçı, yani gözün kapalı maç seçmek gibi bir şey oluyor bana göre. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Ranheim Ulkısa. Ranheim ikinci sırada. Deplasman Ulkısa kötü durumda. 14 maçta 28 gol yemiş. 1.25'e 5.25 arkadaşlar oranlar. Şöyle bakarsak zaten ev sahibinin son 5 maçın 4 tanesi üst olmuş. Bir evinde 1-0 yenildiği maç var. Deplasmanın maçları da o kadar kötü sayılmaz. 3 tane üstü var. 2 tane alt var burada. Yani çok istikrarlı takımlar değil ama Ranheim sonuçta ligin ikincisi şu an. Hata yapacağını sanmıyorum ama gene gollü bir maç bekliyorum ben. Arkadaşlar çok düşük oran vermiş. 1.25'ti 1.20'ye düşmüş. 2.5 üst. Yani dileyen 3.5'da yazabilir. Veya şunu da yapabilirsiniz. 1.67'den ilk yarı 1.5 üst yapabilirsiniz. Benim tercihim. Ben kuponuma 2.5 üst yazdım maç sonucu. Çünkü amacım kupon tutsun. Başka bir şey değil. Şimdi dörtlü kombineme geçiyorum arkadaşlar. Son 4 maç.
Çin Ligi'nden arkadaşlar Henan Jianye Shenzhen maçı öğlen 1'de başlıyor. Şöyle oranları da göstereyim. 3.40'a 1.65. Deplasman 1.65'e oynuyor. Çünkü Henan Jianye sonuncu. Gol yollarında da sıkıntı var. Çin Ligi'ne göre 10 maçta 12 gol atabilmiş. Şöyle bakarsak arkadaşlar, Henan Jianye evindeki oynadığı maçlarda bakın 4 maçın 4'ünü de kaybetmemiş. Bir tane beraberliği var. Üçünü de 1-0 kazanmış. Evinde oynadığı maçları. Aralarında oynadıkları tabi. Şöyle baktığımız zaman Henan Jianye kötü bu sezon. Ama sonuçta bir istatistik var ortada. Aralarında oynadıkları maçlara da bakarsak deplasmanın bu arada son 4 maçı alt bitmiş arkadaşlar. Hani bu sene bilmiyorum pandemiden dolayı mı ne, milletten iyi acısını çıkarttılar yani. Çin Ligi'nde üst üste 4-5 maç alt olmuş misal. Benim bu maç hakkındaki düşüncem arkadaşlar 1.50'den 2.5 üst. İkinci maçım Bahreyn Ligi'nden Al-Had Al-Halamu. Al-Had ikinci sırada arkadaşlar. Al-Halamu sonuncu sırada, 10 takım var ligde. Ev sahibi 1.18'de oynuyor arkadaşlar. Şöyle bakarsak iki takım da fena değil. Halamu sonuncu sırada ama gördüğünüz gibi bunların hepsi özellikle deplasmanın 2019 verileri arkadaşlar. 2020 yok. Ev sahibinin 3 maçını gösteriyor burada ama deplasmanı göstermiyor. Ve ben de ev sahibine de buradan bakmadım. Dediğim gibi puan tablosunu tıklayıp buradan takımın ismine gittim. Siz de bakacaksanız öyle yapabilirsiniz. Burayı biraz hızlandırayım arkadaşlar. 1.25'ten ilk yarı gol var dedim. Bu da ikinci. Üçüncü maçım arkadaşlar. Brezilya Serie B'den, ikinci ligden gece saat 2'de başlıyor. Bunun oranını iddaa şu an açmamış arkadaşlar. Son iki maçım öyle. Açacaktır. Juventude Vitoria maçı. Juventude 6. Vitoria 10. sırada. Şöyle gösterirsek arkadaşlar, deplasman bayağı dengesiz. Evindeki maçları kazanıp deplasmandaki maçları yeniliyor genelde. Evinde de bir mağlubiyeti var tabi burada. Ev sahibi ise son iki maçını kazandı. Son 5 maçında bir defa yenildi. Yani bu açıdan da bakılabilir. Oranları söyleyemiyorum arkadaşlar. Pek oynadığım bir şey de değil. İçinize sinmiyorsa oynamayın. Ben bu maça 2.5 alt diyorum arkadaşlar. Ne oran verecek hiç bilmiyorum.
Bir diğer maçım da yine Brezilya alt liglerinden. Ama baktım. Şöyle ismini söyleyeyim önce. Jacuipense. Artık deplasmanı söylemeyeyim. Jacuipense maçı saat gece 2'de başlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ev sahibi 6. sırada, deplasman lider. Lig tabi daha çok yeni. 4'er 5'er maç oynamışlar. Daha önceki maçlarına baktım arkadaşlar. İddaa hep almış. Oranları falan gösteriyor. O yüzden bunu da söylemek istedim. Benim bu maç hakkındaki düşüncem de Jacuipense maçında ilk yarı gol var arkadaşlar. Dörtlü kombinem bu da. Toplamda 6-10 tane maç söyledim. 2 tane üçlü, bir tane dörtlü kombine yaptım. İnşallah güzel geçecek. Bugünümüz fena değil arkadaşlar. Bugünümüz güzel geçiyor. Bakalım yarın da hayırlısı. İnşallah daha güzel geçecek. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere. Bol şans.